Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen veya yeni gelecek olan kostümlerden en güzellerinin sıralamasını yapacağız. Tabi bana göre arkadaşlar. Bana göre yapacağım bu sıralamayı. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bence birinci olan, ay birinci demişim arkadaşlar. Yani on iki tane kostüm var. Bunlar on ikiden bire doğru gideceğiz arkadaşlar. Hangisi daha iyi kendime göre yapacağım. Arkadaşlar bence e, on ikinci sıramızda His Silahşör Colt var. Çünkü bu kostüm çok kötü arkadaşlar. Sadece özel savaşçı modeli ve özel kaplaması var. Ona rağmen Brawl Pass'in başında olan bir kostüm olarak geliyor. Aynı Poco Star gibi arkadaşlar. Poco Star da öyleydi. Yani bu kostümler çok kötü işte arkadaşlar yani. Bu kostümler yani kötü olmuş. Evet arkadaşlar, bari efekti olsaydı güzel olurdu yani. Efekti olsaydı güzel olabilirdi. on birinci sıramızda arkadaşlar el yapımı Surge var. Bu kostüm bence güzel. Çünkü arkadaşlar e, efekti var. Efekti de güzel olmuş. Ben efekti, efektini beğendim gerçekten. Bir de arkadaşlar yani böyle kılıç çıkınca yeşil bir kılıç bu. Gerçekten çok rahatlatıcı görünüyor arkadaşlar. Yani bana göre tabii. Bana göre çok rahatlatıcı görünüyor. Neden bilmiyorum tabii arkadaşlar ama yani işte öyle rahatlatıcı. E, attığında yeşil bir şey atıyor arkadaşlar böyle. Evet şimdi arkadaşlar. E, on, onuncu sıramıza gelelim. onuncuda arkadaşlar Maraşal Ruffs var. Bu kostüm seksen taş. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani güzel bir kostüm. Çok güzel değil de güzel bir kostüm. Yani arkadaşlar ben bu kostümü sevdim çünkü efekti falan çok güzel olmuş gerçekten. Böyle. Aynı zamanda arkadaşlar ultisinde böyle bir şey atıyor. Yıldız, e, onun kapağı açılıyor ve de arkadaşlar e, o şey bomba düşüyor yani. Bence çok güzel, yani güzel bir kostüm yapmışlar. E, ve önce onuncu sıraya geliyor. Evet, dokuzuncu sıramıza geldiğimizde arkadaşlar dokuzuncu sıramızda kim var biliyor musunuz? Altın Neko Bea var. Altın Neko Bea e, güzel bir kostüm. Çünkü arkadaşlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama ve özel animasyonu var. Gerçekten bayağı özelliği var. O yüzden arkadaşlar ben bu kostümü e, onuncu sıraya koydum. Bence çok güzel. Ama arkadaşlar bakın e, bu, bu listede o kadar güzel kostümler var ki. Yani arkadaşlar Brawl Stars'a yeni gelen kostümler o kadar güzel ki. E, yani arkadaşlar bu bile onuncu sıraya hak ediyor arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu sıramıza gelelim. dokuzuncu sıramızda Neko Bea var. Neko Bea arkadaşlar.
Nekobi bence yani zaten altın Nekobi'den biraz kötü. Renk olarak o da zaten. Yine de güzel bir kostüm yani. Arkadaşlar ondan sonra sekizinci sıramıza geldik. sekizinci sıramıza mı geldik ya gerçekten? Ee, yok yok yedinci sıramıza geldik arkadaşlar, doğru. yedinci sıramızda uzun süre beklediğimiz, hep gelsin gelsin dediğimiz kostüm sonunda geldi. O da arkadaşlar Archvillain Bea, yani baş düşman Bea arkadaşlar. E, bu kostüm bence arkadaşlar yani e, altıncı sırayı hak ediyor. Arkadaşlar bence bu kostüm çok güzel bir kostüm. Yani seksen taş değeri. Ben benim bayağı beğendiğim bir kostüm ve arkadaşlar arkadaşlar e, şey yani e, uzun süre gel dedin kostüm. Efekti çok güzel. Efekti zaten çok efsane olmuş arkadaşlar. Yani e, o kadar güzel kostümler var ki, yeni gelen kostümler o kadar güzel ki bu kostüm bile yedinci sıraya geliyor. altıncı sıramıza geçelim. altıncı sıramızda arkadaşlar kim var biliyor musunuz? Bana göre, tabi bu liste bana göre zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar altıncı sıramızda Amber de la Vega var. Ya Amber de la Vega da çok güzel bir kostüm. Gerçekten animasyonu çok güzel. Ama efektinin olmaması sadece kötü. Onun dışında e, kötü bir yanı yok. Ama arkadaşlar yüz elli taş bence değer. Çünkü arkadaşlar animasyon gerçekten çok güzel bir özellik. Bu kostümün de animasyonu var ve çok güzel bir animasyonu var. Kaybediş animasyonu da çok güzel. Arkadaşlar e, şimdi beşinci beşinci sıramıza gelelim. Bence beşinci sıramızda arkadaşlar kimin olması gerek? Tabii ki de Hızlı Slasher Edgar'ın olması gerek. Efsane kostüm. Gerçekten efsane arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu kostüm gerçekten bayıldım ben ya. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Kim e, yani Supercell çok güzel bir kostüm getirdi oyuna. Edgar'a çok güzel bir kostüm getirmiş. Yani arkadaşlar bu kostüm bana göre yani bayağı iyi. Ona rağmen arkadaşlar beşinci sıramızda. Ama arkadaşlar bu kostüme ben gerçekten bayıldım yani. Hiçbir şey demeyin. Animasyonu en güzel kostüm bile diyebilirim. Yeni gelen kostümlerin animasyonu en güzel olanı bile diyebilirim. Bence en güzeli Edgar'ınki yani. Böyle çok havalı bir kostüm olmuş. Gerçekten arkadaşlar. Tabi mağara arasında hiç bel oynanmaz ama yani eğle, eğlencesine oynuyorum ben arkadaşlar. Neyse. Şimdi e, arkadaşlar devam edelim.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, arkadaşlar. Şimdi hmm, kaçıncı sıramıza gelmiştik ben onu unuttum. Heh, dördüncü sıramız arkadaşlar. Dördüncü sırada artık çok efsane kostümlere geliyoruz. Dördüncü sıramızda Salon sekiz bit var. Bu kostümün her özelliği var. Çok güzel ama çok çok güzel bir kostüm. Gerçekten piyano sesi çıkartıyor. Bayıldım kostüme yani arkadaşlar. Efsane bir kostüm. Bence bu kostüm çok güzel. Güç ligi kostümü ve çok güzel bir kostüm yapmışlar gerçekten. Helal olsun Supercell'e. Yani çok güzel kostümler yapıyor bu güncellemede. En güzel kostümler bu güncellemede resmen arkadaşlar yani. Hmm. Evet arkadaşlar. En güzel kostüm resmen bu güncellemede yani. Şaka yaptım arkadaşlar, tabii ki o kadar da değil yani. Daha güzel kostümler vardı. Mesela Gale'ın güncellemesinde, Surge'ün güncellemesinde daha güzel kostümler bile geldi yani. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramıza gelelim. Üçüncü sıramızda arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kostüm var ve bu Altın Elbel. Evet arkadaşlar, Altın Elbel. Gerçekten çok ama çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Ben bu kostümü öyle bir sevdim ki. Yani arkadaşlar çok ama çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar şimdi bu Altın Elbel yani efekti çok güzel. Muhteşem ötesi bir şey. Ve arkadaşlar animasyon da çok havalı, muhteşem ötesi. Kazanç animasyonuna hele hele öyle bir bayıldım ki arkadaşlar. Çok ama çok bayıldım yani. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Ay doğru, yok yok söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar ikinci sıramıza gelelim. İkinci sıramızda artık arkadaşlar çok güzel kostümler gelmeye başladı. Ve arkadaşlar ikinci sıramızda Fener Sandy arkadaşlar. Yani arkadaşlar gerçekten efsane bir kostüm. Efekti en güzel olan kostüm bence oyun e, yeni gelen kostümlerden Fener Sandy arkadaşlar. Normal vurucu çok güzel. Ultisine hiçbir şey demeyin. Kötü diyene de artık ne diyeyim yani. Kafası gitmiş herhalde. Çünkü arkadaşlar Sandy'nin ultisi çok ama çok güzel bir şey. Ee, onu var ya arkadaşlar, görmeyenler var. Görseler hayran kalırlar. Ben de arkadaşlar bak ilk başta gördüğümde çok hayran kaldım o kostüme. Yani o şeye falan. Hmm.
O şeye yani aman ben de hep böyle diyorum arkadaşlar. Neyse yani e, arkadaşlar bir, birinci sıramıza gelelim. Artık birinci sıramıza gelmenin vakti geldi ve birinci sıramızda arkadaşlar zaten artık anladınız, Talih Düşmanı Tara. Gerçekten çok ama çok efsane bir kostüm. Efsane ötesi bir şey. Yani arkadaşlar animasyonu en güzel olan ko- kostümlerden birisi. Öyle güzel ki yani arkadaşlar. Efsane bir şey. Muhteşem ötesi bir kostüm arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence bu kostüm yani benim en sevdiğim kostümlerden bile diyebilirim yani. Arkadaşlar o kadar çok sevdim ki. Yani muhteşem ötesi. Bence o kostümün birinci olması gerek. Evet arkadaşlar, siz de yorumlara e, bu kostümlerden yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, e, siz de yorumlara bu kostümlerden kesinlikle yazın. Arkadaşlar sizce en güzel kostüm hangisi? on iki kostümün de sıralamasını yapabilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.